Geçmişte otoriteye karşı çıkma ritüeline dönüşen grafiti bir suç olgusu olarak görülse de sanatçıların yerel makamlardan izin alarak çizdiği imzalı duvar resimleri gittikçe büyüyen bir eylem haline geldi. Günümüz modern sanat dünyasında sanatçıların insanlar üzerinde bıraktığı etki, grafitinin vandalizm sembolünü yıkarak sanat ve politikanın birbirinden bağımsız olmadığını bizlere göstermeye devam ediyor. Peki Avrupa sokak sanatı merkezlerinden biri haline gelen Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna'nın duvar sanatçıları bu görsel iletişim biçimini nasıl kullanıyor?
Graffiti culture in Sarajevo is still a pretty small scene, but we are trying to make it bigger and popularize it even more. Recently it started developing in this street art manner, and we have more and more street artists apart from only graffiti writers. The most important thing in the culture is that it's kind of wild and nobody can tell it where to go. Graffiti is everywhere, it's kind of a virus. So it actually makes it a very good tool for promoting any messages and raising awareness about any certain topic and issue. And this is the same thing we did with this mural. It's actually supposed to raise awareness of the problem of the breast cancer. Here we see the Greek goddess Hygia fighting with her cancer, actually with her poison.
Saraybosna 1970'li yıllarda alt kültürlere bağlanan uzun bir sokak sanatı tarihine sahip. Şehir, akıllara yer eden renkli sokak sanatı ile uluslararası üne sahip olmayı başardı. 1992-1995 yıllarında yaşanan Bosna Savaşı dönemindeki siyasi ve savaş karşıtı grafitiler, kuşatılmış şehrin ana sanatsal odak noktalarından biri olmuştu. Büyük ilgi çekici duvar resimleri, Saraybosna'nın terk edilmiş ve yıkılmış duvarlarını süsleyerek savaşın kurbanlarını anmak ve insanları onarılmamış hasarlardan uzaklaştırmak için harekete geçiyor. Saraybosna aynı zamanda sokak sanatına adanmış iki uluslararası festivale de ev sahipliği yapıyor.